Çöz Bakalım kanalına hoş geldin. Birazdan ekrana gelecek sorulardan sana en yakın olan şıkkı seç ve ardında beliren puanları topla. Topladığın puanlarla testinin sonucunu öğreneceksin. Teste başlamadan önce yanına puanlarını yazabileceğin bir kağıt kalem almayı unutma. İyi seyirler. Hangi mevsimde doğdun? Hangi hava durumu sana göre? Saçını hiç sarı renge boyadın mı? Çevrendekilere göre nasıl birisin? Hangi ayda doğdun? Kankanla nasıl bir ikilisiniz? Aklını mı kullanırsın, kalbini mi? Aşağıdaki kokulardan birini seç. Hayatındaki problemleri nasıl çözersin?
Herkesin dikkatini çeken biri misin? Testimiz sona erdi. Puanlarını topladıysan şimdi sonuçlara geçebiliriz. Kendine güvenen nadir insanlardan birisin. Bu senin ve çevren için oldukça iyi. Kendine güvenen insanlar çevrelerine de güven duygusunu yayar ve etrafındakilerin de kendini güvende hissetmesini sağlar. İnatçı bir karakterin yok. Bu stressiz bir hayat yaşaman için oldukça güzel. Sen akıllı bir insansın. Hafızana bilgileri kolayca aktarabiliyorsun ve istediğin zamanlarda bu bilgilere kolayca ulaşabiliyorsun. Farklı işleri aynı anda yapabilme potansiyelin var. Eğer birinin akıllı bir tavsiyeye ihtiyacı olursa, o tavsiyeyi alabileceği ilk kişi sensin. İnanılmaz şefkatli ve merhametli insan olarak görünüyorsun. Dünyaya senin gibi insanlar lazım. Empati yeteneğin oldukça gelişmiş. Bu yüzden karşındaki insanı rahatça anlayabiliyorsun. Sen çevrendeki insanlara Allah tarafından gönderilmiş bir hediyesin. Sen çevrendeki herkese neşe saçıp onları mutlu edebiliyorsun. Ortamın neşe kaynağısın. Eğer arkadaşların modunda olduğun zamana denk gelirlerse, karınları ağrıyana kadar sana gülme ihtimalleri var. Zekice esprilerinle herkesi kendine hayran bırakıyorsun. Sen vahşi ve özgür ruhlu birisin. Bu hayatta seni tutabilecek ve önüne engel olabilecek hiçbir şey yok. Olamaz da. Tereddüt etmeden ve korkmadan cesurca yeni maceralara kolayca atılıyorsun. Zaten senin olayın da tam olarak bu. Videomuz sona erdi. Sonuçlarını bizimle yorumlarda paylaşmayı unutma. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.